Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kazanım kavrama testi on sekizi çözeceğiz. Ee, ve komünite ekolojisi ile ilgili bir testimizi çözeceğiz. Hemen birinci sorumuzdan başlayalım. Aşağıdaki, aşağıda farklı canlıların birlikte yaşadıkları dönemde aralarındaki ilişki gösterilmiştir. Buna göre diyor hangilerine, hangilerinde yanlışlık yapılmıştır. Bakalım şimdi. Mantar ve alge baktığımızda birinci canlı için pozitif, diğeri için negatif demiş. Yani mantar yarar sağlar, alg yarar sağlamaz demiş. Oysa ki mantar alg birlikteliği mutualist bir ilişkidir. Ve bu mutualist ilişkide hem mantar hem de alg yarar sağlayacaktır. O yüzden A doğrudur, yanlış değildir. Köpek balığı ve vantuzlu balığa baktığımda köpek balığı bu ilişkiden nasıldır arkadaşlar? Pardon, A'da yanlışlık yapılmıştır. Evet, tamam, doğru almışız. A olmayanları eledik. Çünkü A'da yanlışlık var. B'ye bakalım, vantuzlu balık. Şimdi birinci canlı köpek balığı bu ilişkiden yarar sağlamaz. İkinci canlı olan vantuzlu balık bu ilişkiden yarar sağlar. O zaman B'de de yanlışlık yapılmıştır. O zaman B'nin olmadığı şıkları eliyorum. Zaten cevap Denizli olarak çıktı. Yine diğerlerine de bakalım. Timsah ve kürdan kuşu. Şimdi timsaha baktığımızda bu ilişkiden yarar sağlar mı arkadaşlar? Sağlar. Çünkü timsah dişlerini temizletiyor. Kürdan kuşu da karnını doyuruyor. Bu da bu ilişkiden yarar sağlar. Ama bu gevşek mütualizm tabii. Ama her ikisi de yarar sağladığı için e, doğru oluyor. C de doğru. C doğru oluyor. Bir tek C doğru zaten şu anda. Ökse otu ve badem ağacı. Şimdi ökse otu nasıl bir canlıdır biliyor musunuz? Böyle yarı parazit olan bir canlıdır. Ve badem ağacının, ağacına e, ksilem demetlerini yollayarak oradan su ve mineral çekiyor badem ağacından ökse otu. Yani ökse otu bu ilişkiden yarar sağlıyor. Badem ağacı zarar sağlıyor. Bunda da yanlışlık yapılmıştır. Bu yüzden birinci cevabı Denizli'dir. İkiye bakalım. Birbirleriyle av-avcı ilişkisi içerisinde bulunan iki canlı türünün birey sayısı zaman grafiği aşağıdaki grafikteki gibidir. Bakın birey zaman. Şöyle şurası birey sayısı. Burası da zaman. Buna göre yargılarından hangileri doğru olabilir demiş bize. Baktığımızda A av ise B avcıdır. Arkadaşlar evet, A bakın şöyle A av ise B avcı doğal olarak. Çünkü e, birinin sayısı artarken diğerinin sayısı azalıyor. Bu doğru olacak. iki. Av sayısının artması avcı sayısının artmasına neden olmuştur diyor. Şimdi ikiye de baktığımızda Bakın av sayısı artarsa tabii ki onunla beslenen avcı sayısı da doğal olarak artacaktır. Bu da doğru bir ifade oluyor. üç. Avcı sayısının artması av, av sayısının azalmasına. Evet, ama avcı sayısı artarsa gördüğünüz gibi burada av sayısı da azalıyor arkadaşlar. Çünkü onunla besleniyor, öyle değil mi? Burada da cevabım ne oldu? Edirne oldu ikide. Gelelim üçe. Aşağıda verilen organizmalardan hangisi beslenme şekli bakımından fotoototrof değildir? Fotoototrof ne demek? Güneş ışığıyla besin üretebilen canlı demek. Siyanobakterilere baktığınızda güneş ışığıyla besin üretir, yani fotoototrof. Yeşil algler fotoototroftur. Elma ağacı yine fotoototrof ve ökse otu da yarı parazit bir bitki olduğu için fotoototroftur. Yani fotosentez yapabiliyor, yarı parazit çünkü. Ama arkadaşlar canavar otuna baktığınızda bu e, canavar otu tam parazit bir bitkidir. Fotoototrof değildir. Çünkü hem ksilem hem de floemini diğer bitkiye uzatarak besleniyor. Bu yüzden üçün cevabı Edirne olacak. Gidelim dörde. Aşağıdaki grafikte iki farklı canlının birlikte ve ayrı olmaları durumundaki değişimleri, gelişimleri gösterilmiştir. İşte fayda görme, birlikte, ayrı zaman. Buna göre yorumlarından hangileri doğrudur demiş bize. Bakalım hemen. Şimdi birli, e, birlikte ve ayrı. Sıkı mutualizm ilişkisi. Bunlar birlikteyken çok güzel, bakın fayda görme oranları artıyor. Bakın arkadaşlar şöyle. Birlikte olduklarında fayda görme oranları artıyor ama ayrı olduklarında bu oran azalıyor. Demek ki bunlarda evet sıkı bir mutualizm ilişkisi var. A, A, B üzerinde parazit. Burada parazitlik yok ki. Burada mutualizm var arkadaşlar. Parazit olsaydı biri artarken diğerinin zarar görmesi gerekirdi. A baklagil, B azot tutucu bakteri olabilir. Çünkü bakteri ve azot tutucu bak, e, baklagil ve azot tutucu bakteri arasında pozitif bir ilişki vardır. Bu yüzden cevabımız bir ve üç diyoruz. İki farklı canlının birlikte ve ayrı yaşadıkları dönemdeki birey sayıları aşağıda verilen grafikteki gibi değişmiştir. Bakın arkadaşlar burada birey sayısı hop gördüğünüz gibi burada da bu şekilde. Buna göre diyor yargılarından hangileri doğru olabilir? A konak, B ise parazittir. Şimdi A'ya baktığınızda birlikte yaşadıklarında A azalırken, tam A'nın birey sayısı azalırken B'nin birey sayısı artmış. Demek ki A konak, B parazit olabilir. Öyle değil mi?
Zararlı birlikler içerisinde değerlendirilir. Tabii ki parazitizm zararlı birlikler içerisinde değerlendiriliyor. A ve B canlıları çok hücreli olabilir. Biz bunu bilemeyiz yani. Bir bitki olabilir mesela. Çok hücreli olabilir. O yüzden cevabımız Edirne oluyor. Geldik buraya. Hayvanları konak olarak kullanan iç ve dış parazit organizmalar için yukarıda verilen tablo incelendiğinde hangileri doğrudur demiş. Şimdi hareket organı gelişmiş, gelişmemiş gibi. Evet. İç parazit ise hareket organı gelişmemiş, dış parazitte hareket organı gelişmiştir. Doğrudur arkadaşlar. Çünkü baktığınızda bakın iç parazitin çok da hareket etmesine gerek yok içeride. Ama dış parazit hareket etmeli. O yüzden bir doğrudur. İki, duyu organı iç parazitin gelişmemiş, dış parazitin gelişmiştir. Buna baktığımızda bu da doğrudur. Dış parazitin duyu organı gelişmek zorunda ama iç parazitinki gelişmesi de olur arkadaşlar. İçte o. Sindirim sistemine baktığımızda iç parazitin gelişmemiş olacak. Çünkü iç parazit monomerleri rahatlıkla ne yapabilecek? İç parazit olduğu için alabilecek. Dış parazitin sindirim sistemi baktığımızda e, bu da arkadaşlar gelişmiş olması lazım. Çünkü dış parazit bu. Dışarıda bulunan bir parazit yanlış verilmiştir. Cevabı bir ve iki olarak alıyorum. Aşağıda verilen birlik, e, birlikteliklerden hangisi zorunlu yarar ilişkisine zorunlu mutualizm diyor. Örnek verilebilir. Şimdi burada zorunlu olacak. Gevşek mutualizm istemiyor bizden. Bakalım deniz gülü ve yengeç. Bu zorunlu bir mutualist değil. Cins açı bitkisi fasulye. Bu parazitizm, köpek balığı vantuzlu balık, kommensalizm, sığır sığırcık kuşu. Bu da e, gevşek bir mutualizm ama B ve K vitamini üreten bakteriler insanın kalın bağırsağında yaşar. Başka bir yerde yaşayamıyor yani. Bu zorunludur. Ve insan da bu ihtiyacını B ve K'yi buradan alıyor. Bu gördüğünüz gibi zorunlu oluyor. Simbiyotik ilişkilerde bir arada yaşayan canlıların bu birliktelikten fayda görme durumları sembolleri ile gösterilen aşağıdakilerden hangisi doğru olur demiş. Şimdi arkadaşlar birincisine ve ikincisine baktığımda pozitif diyor. Mutualizm doğrudur. Mesela bakın A, B şıkları doğru gidiyor. Diğer şıkları alamazsınız. Çünkü bir ve iki pozitif olmalı mutualizmden dolayı. Parazitliğe baktığımızda biri yarar görürken diğeri zarar görür. Bakın o da Bursa şıkkındaki gibi.
Bakın aynı bu şekilde olacak. Kommensalizmde biri yarar görürken diğeri zaten zarar görmüyor. Yarar ya da zarar görmüyor. Dokuzuncu sorumuzun cevabı Bursa oldu. Geçelim onuncu soruya. Aşağıdaki grafikte iki farklı canlının birlikte ve ayrı olmaları durumları gösterilmiştir. Fayda durumu birlikte, ayrı gördüğünüz gibi. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Şimdi pardon, biz bunu çözdük. Yine Hilal Hoca'nın aklı <laughs> gitti, uçtu. Evet. İki farklı türden canlının aynı ve farklı yaşam ortamlarında tutulduğu zamanlardaki birey sayısı ile ilgili aşağıdaki grafikler verilmiştir. Bakın birey sayısı ve zaman. Buna göre diyor yargılarından hangileri doğrudur? K ve L birey sayısı birlikte yaşadıklarında değil farklı ortamda yaşadıklarında artıyor. Birlikte yaşadıklarında K artıyor, L'de bir azalma meydana görüyoruz. Buna göre K ile yaşam alanı ya da besin için rekabete girer. Evet, K ve L yaşam alanında ya da besin için rekabete girebilir. K bu ilişkiden olumsuz etkilenmiştir. Arkadaşlar K'ye baktığınızda bu ilişkiden gayet de olumlu etkilenmiştir. Bakın sayısı artıyor. L türünün bu ilişki sonrasında nesli tükenmiştir. L türü zaten bitmiş bakın. Şurada. Ama oradaki birey sayısı bitmiş. Yani komple nesli tükenmiştir diyemezsiniz ki. Yani o ortamdaki birey bitmiş. Belki farklı bir ortamda var. Nesliyle ilgili bir yorum yapamazsın. Adana olur. Yarı parazit bitkiler için hangileri hangileri tam parazit bitkilerde görülmez? Şimdi fotosentez yapan hücrelere sahip olma bu tam parazit bitkilerde yoktur arkadaşlar. Bu sadece yarı parazit bitkilerde var. Hani bu parazitliği kıyaslarsak. Konak olduğu bitkiden su ve mineral maddeleri alma. Su ve mineral maddeleri alma hem tam parazit bitkide vardır hem de yarı parazit bitkide vardır. Diyemeyeceğim. Çünkü sadece tam parazit bitkide <laughs> vardır. Yarı parazit bitkiye baktığımızda yarı parazit bitki bunu yapmıyor arkadaşlar. O yüzden bu gider. Gelişmiş kök sistemine sahip olma. Bu da yarı parazit bitkide var. Tam parazit bitkide yok. Cevap Adana.
Aşağıda çöl ve orman ekosistemi ile ilgili şema verilmiştir. Buna göre diyor taralı alan için hangileri doğrudur? Şimdi bakalım, bireylerin ekolojik toleransı yüksektir. Arkadaşlar taralı olan alan burası, yani burası ekoton bölgesi. Ekoton bölgesinde evet bireylerin ekolojik e, toleransları yüksektir. Her iki ekosisteme ait türler de burada bulunur mu? E, burada bulunabilir arkadaşlar. Her iki sisteme ait türler. Diğer alanlara göre birey, hayır, birey sayısı fazladır diye bir şey söyleyemezsiniz. Bakın tür çeşitliliği fazladır, bireylerin toleransı yüksektir. Bunları söylersiniz ama diğerini söyleyemezsiniz. Cevabınız burada ne olacak? Bursa olacak. Hemen diğer testime geçiyorum. Şimdi bu testte ne görüyorsunuz? Öncelikle az önce çözdüğüm bir on birinci sınıf testiydi. Bu ise mezun testi oluyor. Yani daha detaylı bir test buldum. Ee, burada da ekolojik konularını göreceğiz. Yine bu da kazanım kavrama testi yirmi iki oluyor. Birinci soruyla başlayalım. Belirli bir alanda yaşayan aynı türe ait bireyler topluluğudur diyor. Nedir bu aynı bireyler topluluğu? Sanırım onu soruyor. Yukarıda verilen açıklamalar tanımlarıyla eşleştirmelerinden hangisi doğrudur? Arkadaşlar, belirli bir alanda yaşayıp da aynı türe ait bireyler topluluğu bizim için popülasyon oluyor. O zaman bunu popülasyonla birleştireceğiz. Aynı alan içerisinde bulunan popülasyonların tamamına birden denir. Bu da komünite, öyle değil mi? Bakın aynı alan içerisinde bulunan popülasyonların tamamına söylememi istiyor. Bu da benim için komünite olacak. Cansız çevre içerisinde, cansız ve içerisinde yaşayan canlılarla birlikte, yani canlı ve cansız çevrenin tamamına, bu da benim için ekoloji olacak ya da ekosistem olacak. Burada o da. Burada şıklardan hangisi oluyor? Ceyhan oluyor. Evet. Gelelim ikiye. Aynı habitatlarda, yani aynı alanlarda yaşayan bireyler için hangileri doğrudur? Aynı popülasyon içerisinde bulunmak zorundadır. Şimdi aynı alanda yaşıyor diye aynı popülasyon olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Bu doğru bir bilgi değildir. Aynı iklim tipine uyum, evet, yani aynı alanda yaşıyorsa aynı iklim tipine önem, aynı iklim tipine uyum sağlamıştır tabi. Aynı üreme çeşidine sahipse e, bunun için bilemezsin. Yani aynı alanda yaşıyor diye tutup da aynı şekilde ürüyor gibi bir şey, bir cümle kuramazsınız. Cevabınız Bursa olur. Gelelim üçe.
İki farklı ekosisteme ait iletişim, pardon kesişim alanları ekoton olarak tanımlanır. Buna göre ekotonların verilenlerden hangilerine sahip olması beklenir demiş. Tür çeşitliliğinin fazla olması. Ekotonlarda evet arkadaşlar tür çeşitliliği fazladır. Çünkü bunlar iki farklı ekosistemin kesişim alanlarıdır. Bu çok normal olacak. Ekolojik toleransı geniş olan türler, kesinlikle burada ekolojik toleransı geniş olan türler bulunacak. Popülasyon yoğunluğunun fazla. Popülasyon yoğunluğuyla bunun bir alakası yok. Böyle bir yorum yapamazsın. Ekosistemi etkileyen biyotik faktörleri oluşturan canlılar nokta nokta şeklinde ayrım gösterir. Buna göre canlıların biyolojik faktörlere göre ayrışım, ayrışımında aşağıda verilen hangi özelliğe dikkat edilmiştir? Şimdi ototrof, heterotrof, bir de ayrıştırıcı yani saprofit diyor. Peki neye dikkat etmişizdir arkadaşlar böyle bir şey yapabilmek için? Tabii ki ekolojik nişlerine bakmışızdır. Yani eğer ki besin üretiyorsa ototroftur. Besini dışarıdan hazır olarak alıyorsa heterotroftur. Eğer ki ne yapıyorsa besinleri ayrıştırıyorsa, ölü organizmaları ayrıştırıyorsa bu da saprofit olacaktır. Cevabımız Adana'dır. Verilen yaşam alanları büyükten küçüğe sıralandığında seçeneklerden hangisi doğru olur? Bakalım. Şimdi burada en büyük ekosistem yani en büyük L oluyor. Diğerleri gider. Sonra nedir arkadaşlar ekosistemden sonra? Komünite, en sonda yaşanılan alan habitat Adana oluyor. Beşinci sorunuzun cevabı. Hangisi ekosistemin abiyotik faktörlerinden biri değildir? Ekosistemin abiyotik faktörü ne demek? Öncelikle abiyotik demek cansız demek değil mi? Işık cansız, toprak cansız, iklim, sıcaklık cansız ama ayrıştırıcılar canlıdır. Bir besin piramidinde üreticiden son tüketiciye doğru gidildikçe verilenlerden hangileri de azalma görülür?
Üreticiden son tüketiciye. Evet. Şimdi baktığınızda şöyle çizelim piramidi, öyle anlatalım. Üretici nerede olur arkadaşlar? Bir diye gösterelim. Bakın birinci trofik düzeyde üretici olur. Bakın ikide ve üçte de nedir işte tüketicilerin bulunduğu yerdir. Şöyle. Şimdi baktığımızda tabii ki burada biyokütlede bir azalma gözükecek. Yukarıya doğru çıkıyorsunuz çünkü bakın göstereyim onu da. Yukarıya doğru çıktığınızda biyokütlede bir azalma gözlenecek. Çünkü en fazla biyokütle burada bir numarada. Yani en fazla biyokütleye üreticiler sahiptir. Vücut iriliğine baktığınızda arkadaşlar vücut iriliğiyle e, bunun yani bir alakası var mıdır? Bir alakası yoktur vücut iriliğiyle. Yukarıdaki bir canlı da çok iri vücutlu mesela bir bitkiye oranla, bir otu oranla bir dinozoru karşılaştırırsanız öyle değil mi? Vücut iriliğiyle yok. Birey sayısı, birey sayısına tabii ki baktıkça azalır. Çünkü en fazla birey nerededir? Burada bitkilerdedir. Bakın üreticilerdedir. O yüzden cevabımız bir ve üç oluyor. Aşağıda karasal bir ekosisteme ait besin piramidi verilmiştir. Burada ayrıştırıcı, kartal, yılan, kurbağa, çekirge, buğday. Ekosisteme bırakılan kimyasal bir madde ekosistemdeki kurbağaların ölümüne neden olmuş ise piramitteki organizmalardan hangilerinin sayısında artış olması beklenir? Şimdi kurbağa nerede? Burada. Kurbağalar ölüyor. Kurbağa sayısında bir azalma oluyor ve bize hangisinde artış olduğunu sordu. Tabii ki arkadaşlar kurbağalar burada kimi yiyor? Kurbağalar burada kimi yiyor? Çekirgeleri yiyor değil mi? O zaman bakın çekirgelerde bir artış olacak. Çünkü kurbağalar kimle besleniyor? Çekirgelerle besleniyor. Tamam mı? O zaman cevap Bursa. Verilen beslenme zinciri incelendiğinde seçeneklerdeki yorumlardan hangisi doğru olur? Bitki, tavşan, tarla faresi, tilki ve atmaca. Bakalım şimdi. Tarla faresinden bahsetmiş soruda. Peki. Çekirgelerin biyokütlesi üretici organizmadan fazladır. Hayır arkadaşlar, üretici organizmaların kütlesi her zaman daha fazladır. Böyle bir yorum yapamazsınız. Dokularda biriken zehirli madde miktarı en fazla bitkide. Hayır, bitkiler üreticidir. En az bitkide bulunur. Çekirge hem ototrof hem heterotroftur. Şimdi çekirgeye bakıyorum. Çekirge burada. Peki çekirge ne yiyor? Bakalım.
Çekirge bitki yiyor. Ve çekirge ototrof olamaz, yani kendi besini üretemez. Bu bir hayvan. Tarla faresi hem otçul hem etçildir. Tarla faresine bakıyorum bitki yiyor. Tarla faresine bakıyorum çekirge yiyor. Evet, tarla faresi bizim gibi hem otçul hem de etçildir. Cevabınız Denizli. Yine de buna bakalım. Tilki sayısındaki azalma atmacada olumlu etkiler. Tilki azalırsa, bakın atmaca tilkiyle besleniyor. Tilki azalırsa atmaca bundan olumsuz etkilenecektir. Bu da yanlış olur. Geçelim onuncu soruya. Bir su ekosistemini oluşturan canlıların dokularında biriken zehirli madde miktarı verilmiştir. Dokudaki zehirli madde miktarı N M L K. Buna göre K L M canlıların ilgili olarak diyor. Şimdi arkadaşlar sizden şöyle bir şey yapmanızı isteyeceğim burada. Dokularındaki zehirli madde miktarını veriyorsa tabanı düşünün. dört tane canlı var ya, çizdim. En çok zehirli madde miktarı kimde? N'de. Onu tabana bir koy. Pardon. En çok olan burada. Tavana en çok biriken. Sonra sonra demek ki benim canlılarım böyle. Çünkü en az zehirli madde miktarı olan tabanda, en çok zehirli madde miktarı olan tavanda olmak zorunda. Şimdi buna göre şıklara bakalım. Buna göre şıklara bakacak olursanız Edirne şıkkınıza uyuyor. Fitoplankton bitki, küçük balık onu yer, balık onu yer, balıkçıl kuşu da onu yer. Cevabınız Edirne oluyor. Geldim on bire. Verilen besin piramidinde bir iki yönünde gerçekleşen değişimler verilmiştir. Hangisi doğrudur diyor. bir ve iki de. Şimdi baktığınızda bir yönünde enerji kaybı burada artıyor. iki yönünde de biyokütle artıyor. Cevabınız on birinci soru için Denizli oluyor arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bir dahaki videolarda da sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.